Hepinize Ay P K X'de başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif P K X'de bugün sizlerle birlikte P K X'de deniz kızı oluyoruz. Hadi o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Zaten şeyi yapmıştım. Hadi o zaman dalalım. Oh, çok güzel bir gün. Şöyle yüzeyim birazcık. Guluk guluk guluk. Doğru ya, bugün bugün arkadaşımın doğum günüydü. Hazırlanmamız lazım. Şuraya oturayım da hazırlanayım. Çok güzel olmalıyım. Deniz kızı kuyruklarım çok güzel. Oh, oh. Ya da şunu giysem. Oh. Bilemedim ki şimdi. Kuyruk da yok. Ya. Çok korkuyorum. Nasıl yapacağız? Hmm, çok korkuyorum. Nasıl olacak? Böyle iyi miyim? Nasılım? <laughs> Eğer şöyle bir şey giysem. Altına da şöyle bir şey giysem olmuyor, olmuyor. Neden ayakları olan bir deniz kızıyım? Tüm, hiçbir, tüm arkadaşlarımın ayakları. Hiçbir arkadaşımın ayağı yok. Benim neden var? Böyle yaparsam belki görünmez. Hadi ama bunu yapsam. Ne yapmam lazım? Ee, buldum. En iyisi böyle yapalım. Yani böyle. Of. Çok kötü oldum. Neyse. Bari birazcık yüzeyim. Sesler nereden geliyor? Geliyorum. Olamaz. Neyse arkadaşlar, çok uzatmamak istiyorum. Çünkü zaten kaydım kapanmıştı. Gene kapanmasını istemiyorum. O zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanallarımıza like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Like, like, like.